Arkadaşlar, ben Beraat. Bugün sizlere e, küçük bir şey diyecek. Five Nights at Freddy's arenası değiştiri değiştiriyorum. Şimdi orayı yok ettim. Yenisini yapıyorum. Şimdi patlattım. Çok fazla, çok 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 fazla. İsterseniz şurayı bir yazayım yani kaç metre uzaklaştığımı. E, boş boşuna. Hemen şöyle yazayım. Çok fazla uzaklaştım. Gerçekten bu sayıdan da fazla. Bu, Aha bu kadar sayıdan uzaklaştım. İsterseniz bir görün yani, bu kadar sayıyla uzaklaştım yani. Bu koordinata ışınlattım kendime. Aren arenadan bayağı bir uzaklaştım. Daha yeni seri başlıyor. Yarımını hazırladım. Bugün de e, okuldan gelince yarımını yapacağım yani. Bugün cuma zaten, kardeşime gideceğim. Efe, Efe gelirse tabii. E, Efe ile ben oraya gidesiye kadar akşam ilk arenayı tamamlamaya çalışacağım. Ondan sonra arenayı tamamlarsam ondan sonra kardeşimle Five Nights at Freddy's bir videosu çekeceğiz. Birisi bir nokta sıfır nokta üçte çekeceğiz yani Efe isterse yani. Mustafa abisi yükleyecek onun bir nokta sıfır nokta sıfıra. Yani bir nokta sıfır nokta üçü e, bir nokta sıfır sıfırdan da gelecek inşallah ve bir nokta sıfır bir nokta sıfır nokta sıfır üçte gelecek yani iki, iki sürüm bir arada gelecek işte. Ben şöyle bir yapayım. Zaten e, öbürkü videoda tanıtmıştım yani, tahmin birazcık tahmin ettiğiniz gibi bunu da tanıtacağım işte. İlk seride bir yana yani en sevdiğimiz Five Nights at Freddy's en sevdiğimiz seri olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Like atmayı, abone ve kanalıma seviyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Sadece e, abone olup çan e, çan simgesini aktif etmeniz benim için ve like atmayı çok zor olması gerekmiyor benim için like atmama atmama. E, o yüzden kısa bir süre like atsanız e, çok beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Sadece yüz like istiyorum. yüz like. Fazla demiyorum arkadaşlar. Ana bunları ben halı yap. Uzun uzun böyle kırmak yerine halı yapsan çok mantıklı. Değil mi arkadaşlar? Mantıklı mı mantıksız mı yani? Ben şöyle bir yapayım arenanın yarısına. Büyü büyü büyü. Büyü. Hemen gördüğünüz gibi arenanın yarısı tamamlandı. İsterseniz köşeler eşitse de yani çok yakında Five Nights at Freddy's bir videosu. Burası cam, kameradan bakabiliyorsun yani kamera olmadığı için. Burası da kapılarımız. Kapılar her zaman gibi açık olacak. Enerjimiz olmayacak yani. Saat altıda bildiğiniz gibi çıkacağız işte. Ben şunu bir dakika. Ben şunu hemen software moduna bir alayım. Aa.
Hemen. Hadi sıfır. Aç. Oldu. Server modundayım. Elimdekiler şimdi bunlar arkadaşlar. Daha fazlasını istiyorsanız kesinlikle kesinlikle like atın yani. Ya çok zor olması gerek yani. Ben şöyle bir tamamlayayım bunu, neden buraya koydum buralara. Demir gelecek. Demir blok. Blok. Şöyle de koy abi. Şimdi bir dakika, ben oraya kaç metre uzunluğunda? Bir metre, tamam. Ondan sonra videoyu birazdan kapatacağım zaten bu, bu işlerimi bitirince. Hemen şöyle blok. Müzik oldu lan. İşte ben buradan atlasam ölür müyüm? Ölmem. İki, iki kalbim gitti. Yani iki kalp. O kadar çok değil yani. Şimdi burayı da yaptıktan sonra videoyu kapatacağım. Neyse, kızmayacağım düştüğüme. Bir de bir dakika, ben şunu şöyle bir şey yapmak istiyorum da arena çok uzun. Yani çıplak ayakla gitmekle uzun yani. Arkadaşlar ben şuradaki boşlukları, üç tane boşluk, onları doldurup geliyorum. Bir yetmezse Creepy alıp alacağım. Evet arkadaşlar, kısa bir süreliğine yaptım gördüğünüz gibi. Arenamız bitiyor, şekilleniyor. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Ee, beni seviyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın ve görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.